Yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla beraber öğrenci toplulukları kendini tanıttı.
Burada çok e, yoğun bir katılım var. E, biz de medya toplu olarak e, çok fazla insana hitap ettiğimizi düşünüyoruz.
Gayet yüksek bir enerji var burada. Ee, herkes çok heyecanlı. Herkes bir şeylere katılmak istiyor. Ee, genel olarak güzel geçiyor, evet.
Akdeniz Üniversitesi'nde topluluk tanıtım heyecanı başladı. Öğrenciler kendilerini ifade edebilecekleri toplulukları keşfetmek için standlarda buluşuyor.
Sabah beşte kalktım, otobüse bindim, Konya'dan Antalya'ya kadar geldim. Sırf topluluk günleri için geldim ve bayılmak üzereyim ama çok güzel geçti.
Merhaba, benim bu sene ilk yılım. Ee, o yüzden geçen yıllara kıyaslayamayacağım. Fakat ben bu sene çok memnun kaldım açıkçası. Gerek alandan gerek organizasyondan olsun. Toplulukları gezdim. Çok güzel topluluklar var. Çok aktif topluluklar var. Etkinliklerinde de çok güzel hazırlanmışlar. Ee, aklıma yatanlara katıldım. Bazen hala düşünüyorum, emin olamadım. Ee, onlara da bakalım. Yarın tekrardan göreceğiz.
Öğrenciler topluluklar hakkında bilgi sahibi oldu.
Gayet iyiydi, eğlenceli, güzel, dolu dolu, neşeli. Yeri geldiğinde güldük, yeri geldiğinde ciddi konular konuştuk. Gayet iyi geçti benim açımdan.
Merhaba, hoş bulduk. Öncelikle bütün topluluklara teşekkür etmek istiyorum. Hepsi çok yaratıcı, çok eğlenceli. Ee, bugün çok enerjik, herkes çok enerjik. Ee, gördüğünüz gibi herkes patlıyor. Özellikle biz de, biz de e, buraya Sezar ve Kleopatra kombiniyle geldik.
Hepimiz şahane geçiyor.
Atmosfer çok güzel. Çok enerjiyiz.
Binlerce öğrenci çeşitli etkinlik ve sahne şovlarıyla doyasıya eğlendi.
Bir roman havası istiyor arkadaşlar.